Merhaba. Yine bir bölümle karşınızdayım. Biliyorum iki bölümün ardından biraz uzun bir boşluk oldu. Çünkü bazı sınavlara girdim. Sınavların stresinden dolayı kafayı yaktım. Regresif bir dönem yaşadım psikolojik açıdan. Ama şimdi kendimi toparlıyorum. Onun için de videolarımı tekrar çekmek istedim. Çünkü saldırılacak salaklar çok. Evet. Şimdi Fat Shaming Stories'in 3. bölümünün konusu tezgahtar rezaleti. Konusu değil, ismi. Şimdi bu tezgahtar rezaletini anlatmamın sebebi sınırlardan bahsetmek. Çünkü ben bir uzman falan değilim. Sadece kendi deneyimim üzerinden sınırların önemine birazcık dikkat çekmek istiyorum. Çünkü gerçekten Orta Doğu toplumlarında personal space çok dar. Sınırlar çok silik. Kimse sınırlara saygı duymuyor. Sınırlara saygı duyan insanlar soğuk olarak niteleniyor. O yüzden bunu anlatmak istiyorum. Bir gün yine çilekeş bir biçimde bir butiğin önünden geçiyordum. Butik dediğim de mahalle arasında küçük bir şey. Çanta, işte çorap, elbise, etek bir şeyler satıyor böyle. Orada yeşil bir elbise gördüm. İçeri girdim, böyle bakınıyorum. Ondan sonra tezgahtar kadın geldi yanıma. Ay aşkım yüzün ne kadar güzel ama keşke zayıflasan dedi. Ve ben bunu yani mesela bu aynı repliği alıp size liseden bir anı daha söyleyeyim. 9. ya da 10. sınıftaydım. Bir kız geldi yanıma böyle yaptı. Ya Sena, senin yüzün çok güzel de işte o kadar üzülmüş ki bana. <laughs> Ay ne kadar üzüldüm ya. Yani nasıl dert edinmiş benim şişman olmamı. Ve yani mesela yüzüm güzel olmasa zayıflamayayım mı? Ya da yüzüm güzel olduğu için mi bana zayıflama şeyini bahşediyorsunuz? Bir zayıflasam biz seni beğeneceğiz. Her neyse bu kadın da aynı repliği kullandı. Zaten bu çok yaygın bir repliktir. Sonra kadın işte böyle saçma sapan konuşmaya devam ediyordu. Şu yeşil elbisenin bedeni var mı dedim. Aşkım, kırkı var ama sana olmaz. Yani geçmez belinden. O kadar üzgün ve o kadar üzgün bir halde bana hakaret yağdırıyor ki kadın. Ya inanamazsınız ya. Kardeşim sana ne bana olup olmayacağından ya. Belki ben alacağım, duvara asacağım, sabah akşam ona bakacağım. Sana ne? Ayrıca zayıflayınca giyebilirim dedim. Her şişmanın böyle bir şeyi vardır giysisi diye düşünüyorum. Ya da giysileri. Ya da bir giyinme odası. Bilmiyorum.
Benim de çok var. İşte kadın bana satmıyor elbiseyi. Ben diyorum ki tamam alacağım ben, olsun diyorum. Şu an olmaması sorun değil diyorum. Aşkım boşuna niye para veriyorsun? Zayıfla. Gel ben sana bunu hediye edeyim. Abla mal mısın? Aptal mısın? Neyi hediye ediyor? Ben senden hediye mi istedim? Geri zekalıya bak, bir de bana aklınca teşvik ediyor beni. Aptal oğlu aptal. Ben yıllardır zayıflayamıyorum. Benim bütün beklediğim bu elbise hediyesiymiş. O sene 60 kilo verdim ben. Geri zekalı ya. Geri zekalı ya. Bir de işte o zaman küçüktüm. Şimdi olsa ağzına sıçarım. Ama işte insan küçükken hele de böyle korkutularak büyütüldüyse bir şey yapamıyor. Bu ana aklıma şeyi getirdi yine, sınırlarla ilgili bence bu. Çünkü bu da bana koyulan çocukluğumdaki acımasız sınırlarla ilgili. Ben çocukken de şişmandım. Ve işte doktorlar diyor yok şu hormonu bozuk, yok bilmem nesi bozuk falan filan. Bana böyle denek gibi davranılıyordu. Hatta bir gün bir ara İzmir Tepecik Hastanesi'nin endokrinoloji bölümünde, yani işte hormonlara bakan o bölümde yaşadığım 2 günlük rezalet anımı size anlatırım. Tepecik rezaleti bölümü olsun mu Seda?
Olsun. Hak ediyor.
<laughs> Tepecik aşırı hak ediyor.
Bölüm olmayı hak ediyor.
Tepecik'teki rezalet. Benimle dalga geçen diyetisyen. Kusturmalı <laughs> şeker testleri. Bu şu anıyı aklıma getirdi bana koyulan lanet sınır açısından. Kardeşim Seda bizim küçüklüğümüzden böyle lise sonlara kadar falan hep zayıf bir çocuktu. O yüzden hep bana örnek gösteriliyordu. Ve ben onun şeyine çok özeniyordum. Beğendiği bir giysiyi rahatça isteyip giyebilmesi ve bedenin ona olması. Bundan dolayı da ben bunu hiçbir zaman giyemeyeceğimi, çünkü çok büyük bir ayı yavrusu falan, ayı yavrusu da değil, ayı oğlu ayı olduğumu zannediyordum. Ve benim giysi seçme hakkım yok gibi geliyordu bana. Ben sadece bana hangi mağazada, hangi fabrikada dokunmuş 15 metre kumaş varsa o bana olur diye düşünüyordum hep. Annemle babam da sağ olsun perçinlediler de perçinlediler. Neyse, annem biz lisedeyken falan, sen işte her hafta sonu dershanedeyiz köle gibisi kardeşimle. Dershaneye giderken giyersin, sana giysi bulmak zor oluyor diye pazardan bana bir yelek aldırdı. Amaç şu, Yeleğin ben fotoğrafını şuraya bir yere koyacağım. Göreceksiniz onu. Amaç bu. Ben bu yeleği her şeyin üstüne giyeyim. Çünkü bana giysi bulmak zor. Joker bir şey olsun. Ben giydim bir iki kere falan. Seda ile şunu fark ettik. Durmuş mu?
Yo.
Ha. Seda ile şunu fark ettik. Bizim gittiğimiz dershanenin karşısında böyle bir kafe gibi bir şey vardı. Orası Avcılar Kulübü'ydü. Katiller kendilerine kulüp açmışlar. Avcılar Kulübü. Ve herkes avcı yeleğiyle geziyordu orada. Artı ben. Annemin aldığı bana yelek avcı yeleğiymiş. Biz bunu Seda ile fark ettik. Rezil anasını satayım ben.
Sonra gittik oraya kaydolduk. Seni kaydettirdik.
Sonra bana bir tüfek verdiler.
<laughs> Ay, şu an avcıların başıyım.
Şu an Türkiye Avcılar Federasyonu'nun
<laughs> Şu an o federasyondan sesleniyorum.
<laughs> avcılık bir spordur.
<laughs> Hep birlikte yapalım.
<laughs> Bunların hepsi şaka. I hate avcılar. Neyse. Zaten avcılar... Avcı yeleği giyiyordum ya 12-13 yaşında annem yüzünden. İyi beni içeri alıp kitlemediler sen de avcı mısın diye anasını satayım. Bakın.
Sen avcı değil avsın.
<laughs> Ben avın avıyım. Neyse. Abi normalde bu hikayenin şöyle devam etmesi gerekiyordu. Aa bu avcı yeleğiymiş deyip benim onu giymemem gerekiyordu değil mi?
Yani.
Asla. Ben şişmanım. Bana nasıl giysi bulunacak? Bir tane bulmuşum. Hayat gibi sarılmam lazım ona. O avcı yeleğiyle ben 3 sene o ağzına sıçtığımın dershanesine gittim biliyor musunuz? Ve hiçbir ebeveynim, yetişkin bir kişi de bana demedi ki yavrum sen avcı değilsin. Biz sana giysi alalım. Sen ayı oğlu ayı da değilsin. Normal bir insansın. Elbette ki giysi bulabiliriz demedi. Ben de bunun hakkım olmadığını sandım. O sınırı asla geçemedim. Yani şu anda yine gülüyorum ben bu avcı yeleği bilmem ne falan. Bana tezgahtar satmayan bilmem, tezgahtar satmayan, giysi satmayan tezgahtar ama o kadar aşağılık hissettiriyorlar ki insana. Sen kimsin? Tezgahtara söylüyorum. Benim hayatım hakkında, benim bedenim hakkında fikir beyan edebiliyorsun. Ayrıca niye bana üzülüyorsun? Niye bana üzülüyorsun ya? Geri zekalı. Bir de bana zayıfla gel ben sana bunu hediye edeyim diyor. Bunu bana ilk yapan satıcı da değil biliyor musunuz bu? Bir tane kadın da gömlek satmadı bana. Bu sana olmaz diye. Hatta babaannemle gitmiştik Seda. Babaannem de yandı. Yazık ya. Alamadık kadından gömleği. Ben zayıflarsam satacakmış bana. 20 sene oldu. <laughs>
Gömlek tarih oldu.
<laughs> Gömlek çürüdü gitti. Neyse, bu arada benim aralarda <clears throat> büyük kilolar alıp verdiğim dönemler var. Oradan görseller falan var kendimi tanımadığım. O hikayeleri de size anlatırım. Neyse, söyleyeceğim şu. Yine şu. İnsanların bedenleri hakkında fikir beyan etmeyin. Yerinizi ve sınırınızı bilin. Saygı şey değil böyle hanım bey falan demek değil. Saygı insanın varlığına duyulur. Çocuk da olsa yetişkin de olsa fark etmez. Zaten bizim gibi toplumlarda çocuklara ya çocuk işçi muamelesi yapılır ya geri zekalı muamelesi yapılır. İstediği gibi azarlanır, ağzına sıçılır. Hayır. Sonra büyüyünce öz saygısı eksik, öz değeri olmayan, toplumda hayalet gibi gezip acı çeken insanlar oluyoruz. Yapmayın. Yani Fat Shaming Stories'in bu bölümünün de sonuna geldim. Hepinizi seviyorum. Ama bana salak salak DM'ler atanları değil. Bu arada salak dediğimde kötü eleştiri falan değil. Yani literally salak salak DM'ler var. Üzülüyorum. Ülkenin durumuna <laughs> üzülüyorum. Geldiğimiz hale üzülüyorum. Ona vakit ayırıp bana yazmalarını bile çok boş buluyorum. Neyse artık. Benim kimi sevdiğimi siz biliyorsunuz. Ve sınırını bilmeyen herkese sınırınızı kocaman kocaman bir kalemle kalınca çizin. Ve yerini bilsin. Eğer sınırı aşarsa da haddini bildirin. Ve çocuklarınıza onların değerli olduğunu hissettirin. Hepinizi öpüyorum. Hiçbir şey için üzülmeyin. Bye. Bye.